Akif iş görüşmesine gidecekti. Otelde uyurken yakalandı.
Ha, oteldeymiş Akif.
Evlilik hayali kurup çalışmayı sevmeyen Melissa ve Akif ne yapmaya çalışıyor?
Bu adam niye çalışmak istemiyor? Sen niye bunu savunuyorsun?
Bilmiyorum niye çalışmak istemiyor.
Melissa ve Akif'in bardağı taşıran son damlası ardından ne olacak?
Melissa, sen bütün olaylarda bu kadar sesini yükseltirken bu olayda bu kadar sessiz kalıyor olman senin de bunu bildiğin anlamına geliyor.
Hayır, ben zaten söylüyorum ya. Bilmiyor.
Şimdi Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'da.
Şimdi Melissa nasılsın? Ben çok merak ediyorum. Dün bu işle ilgili olaylar oldu. Akif de nerede gelmiş, ben çıkmam, yayına çıkmam dedi. Hatta benle de konuştu çıkmam diye ama galiba içeride odada. Niye çıkmıyor ben anlamadım yani niye çıkmadığını da. Melissa ne oldu dün gittin, ne dedi Akif sana?
Ne dedi? Ben ona dedim ki yarın dedim benimle yayına gelecek misin dedim.
Evet.
Bilmiyorum dedi, duruma göre bakacağım dedi.
Hı hı.
Niye dedim, zaten dedim sen dedim ekiplere söylemişsin geleceğini dedim. Ben dedi bir şey dedi bilmiyorum dedi, bana dedi bir şey sorma dedi.
Evet.
Sonra işte ben bayağı gece 2.30'a kadar yattım uyudum, hiç konuşmadım onunla.
Hı, küstün mü sen ona?
Çünkü gelmiyor.
Aha, buraya gelme. Hayır sen dedin mi niye işe gitmedin dönerciye diye?
Sordum.
Ne diyor?
Yağmur vardı gidemedim, çok şeyler oldu dedi.
Hı hı.
Söyleyeceğim dedi.
Sen kızdın mı ona?
Kızdım tabii. Çünkü ben burada dün rezil oldum onun yüzünden.
Ne dedi? Niye gitmemiş?
Adamla alakalı bir şey olmuş.
Ne olmuş ki? Akif gelsene bir söyle niye gitmedin? Gel. Neyi sıkıştırıyor parmağını?
Aptal gibi bakıyor ya.
Tabii utanıyor bence, onun için herhalde gelmiyor. Gel buraya gel hadi. Peki sen kızdın, ne dedi sana?
Ben dedi yarın açıklayacağımı açıklayacağım dedi.
Merak ediyorum ne açıklayacak.
Adamla ilgili konuşacağım dedi. İyi dedim ben de iş verecek olan adamla ilgiliymiş.
Adam kim? Hangi adam? Neydi adamın adı? Anıl Bey miydi?
Anıl Bey.
Anıl Bey'le ilgili.
Ben dedim ne yaparsan yap dedim. Gece 2.30'a kadar yattım uyudum. Ondan sonra kalktım aşağı indim.
Hı hı.
Baktım bu aşağıda oturuyor elinde telefon. Ne yapıyorsun sen dedim burada. Oturuyorum, çaycı gelmiş otele, sohbet ediyorlarmış çaycıyla.
E sen 3.30'a kadar.
Aynen. Gittim yattım ben ondan sonra geri.
Sen peki niye kızmadın? Çok ses çıkaramıyor musun Melissa sen bu durumları?
Kızdım. Şimdi şöyle neden ses çıkaramıyorum? Çünkü 27 yaşında adam, çocuk gibi ben bunu pışpışlayacak değilim sonuçta.
Ama sen çalışmayan bir adama karşı ne hissediyorsun onu da merak ediyorum mesela.
Çalışmayan bir adama karşı ne hissediyorum? Kızıyorum tabii ki de.
Niye istemiyor sence?
Bizde bir laf vardır. Gücü yemiyor diye.
Gücü yemiyor. Çalışmaya mı gücü yemiyor? Doğru muymuş?
Herhalde.
Akif diyor ki Melissa çalışmaya gücü yetmiyor diyor.
Çalışmaya gücü yetmiyormuş.
Senin.
Benim mi?
Evet. Doğru mu?
Ha öyle mi? Hani insanlar diyor ya burada yorumcular olsun ya saygımı bozmak istemiyorum.
Evet.
Hepsi benim annem gibi de. Ben saygımı bozmak istemiyorum.
Bak hepsi zaten yaşları kemale ermiş.
Tamam. Allah bin kere razı olsun. Ben bu bütün beni izleyen seyirci olsun, yorumcular olsun bin kere özür dilerim. Benim işe gitmediğimin sebebi ben ılımlı niye bakmadım? Bir dakika.
Söyle sen şimdi. Sebebi söyle bana Akif. Neden
Sebebi?
Eline geldi telefonla yine
gitmedin?
Sebebi?
burada şov yapıyor.
Yok. Buyurun Esra Hanım. Alo.
Kim bu?
Alo. Esra Hanım'a veriyorum abi. Şu an Esra Hanım'ın Ayhan Bey.
Kim bu? Ayhan Bey.
Heh.
Bir saniye. Buyurun.
Buyur.
Canlı yayındasınız, ona göre konuşuruz yani. Yayındayız bir anda. Ne söyleyecek Ayhan Bey? Buyurun, Akif'le ilgili ne söyleyeceksiniz?
İşe neden ılımlı bakmadığımı anlatsın işte.
Neden işe ılımlı bakmamış?
Şimdi şöyle söz konusu var, bir şey söyleyeyim. Hanımefendi, adım Ayhan Alan. Ben bu arkadaş beni aradı. İş ilanınız var dedi. Ben de tabii durumumu anlattım.
Evet.
Dedim ki ben sizlerden TC veya para pul istemiyorum. Tamam mı? Bunu arkadaş da kendisi belirtti. Ben işverenlere de yönlendiriyorum. Siz de çalışın. Ben de Hadımköy'de bir kargo firması vardı.
Evet.
Anıl Bey diye bir beyefendi vardı.
Evet Anıl Bey dün konuştuk, işe alacaktı Akif'i.
Görüştük. Evet. Konuştuk. Ben hatta dedim ki arkadaşa, dedim sana numarayı atayım dedim. Tamam mı? Tamam dedi. At dedi. Attım kendisini. Dedim birebir konuşun dedim. Konuştuktan sonra Anıl Bey bana geri dönüş yapmadı. Ben de ona geri dönüş yaptım. Dedim Anıl Bey arayanlar size ulaşamıyor, bilmem ne yapıyor dedim. Biraz sert tepkiyi verdim tabii böyle. Hayır dedi, sen bana adam yollamadın, sen kimsin, seni tanımıyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum dedi kendisi.
Bir dakika, ben şunu anlamıyorum Ayhan Bey. Yani zaten biz Anıl Bey'le görüştük, Akif'i bekliyordu pazartesi.
Hayır. Şöyle bir şey var. Akif'i zaten beklediklerini Akif bana dediği söylediği kelime şu. Abi ben gidiyorum, bilginiz olsun dedi. Tamam dedim ve gruba yazdım ki arkadaşlar dedim. Aynen şu gibi. Bu arkadaş dolandırıcı belli dedim.
Kim dolandırıcı?
Benim paramı vermedi. Bir saniye. Akif Bey, Anıl Bey, özür dilerim, pardon, özür dilerim.
Niye Anıl Bey dolandırıcı?
Anıl Bey.
Ben anlamadım. Burada bize hep gayet iş bekliyorum dedi.
Hayır, şimdi onu söyleyeceğim. Bana söylediği kelime şu. Ben dedim ki Anıl Bey, siz benim paramı vermediniz, hayırdır inşallah dedim. Ben seni tanımıyorum, sen bana adam yollamadın. Sen dedim dolandırıcı mısın dedim.
Peki siz ne aracı mısınız siz bunlar için?
Aracıyım. Evet, aracıyım.
Evet.
Ben işverenden alıyorum. Onlardan hiçbir şekilde para pul almıyorum.
Yani siz para alıp çalışan mı buluyorsunuz?
Efendim?
Siz çalışan mı buluyorsunuz?
Evet, çalışan ben firmaları buluyorum.
Firmalara buluyorsunuz. Sizin paranızı vermedi diye dolandırıcı diyorsunuz.
Evet. Evet, doğrudur.
Tamam.
Haklısınız.
Peki Akif'le ne ilgisi var bunun?
Akif de ben bilmiyorum. Bugün Akif beni aradı. Böyle böyle dedi abi. Ha, söz konusu şöyle bir şey var. Ben gruba yazdım ki bunları işe aldığım grup var. Diyorum ki burası anı.
Peki ben şunu soruyorum Ayhan Bey. Akif'in işe gitmemesiyle bunun ne alakası var?
Bilmiyorum, Akif Bey seni arayacak dedi. Ben de işte durumumu anlatıyorum.
Kim seni arayacak?
O durumu anlatacağım. Durun, ben size durumumu anlatayım bir saniye.
Tabii, o durumu ne zaman söylediniz siz? Ne zaman söyledi sana Ayhan Bey?
Yani grupta yazdı herkes işe gitmesin.
Ha, siz gruba ne zaman yazdınız bu durumu?
Ha.
Heh, işte ben de onu diyorum. Bu grup tam olarak hatırlayamıyorum. Zaten tarihi falan vardır. Arkadaşlar da vardır. Ben dedim ki
Hayır, dün mü yazdınız yani? Dün mü?
Yok dün değil.
hayır, ben dün yazmadım. Ben yaklaşık onlarla bir hafta önce yazdım.
Bir hafta önce ama zaten bir haftadan sonra dedi Akif gideceğim diye.
Bir hafta önce.
Cuma günü gideceğim dedi.
İşte orada Anıl Bey de o yüzden almamış. Hiç kimseyi almamış.
Ya Esra Hanım ben otogara indiğimde
Gitmedi ki. Bir dakika, tamam Ayhan Bey, biz seninle konuşalım. Teşekkürler, sağ olun.
ben otogara geldim. Otogara geldikten sonra ben Anıl Bey'i aradım, açmadı. Ben bu işi
Ne zaman bu? Sen cuma günü gidiyordun bu adamın yanına.
tamam.
Evet.
Otogara geldim. Otogara geldikten sonra aradım, açmadım. Mesaj yazdım, Anıl Bey dedim böyle böyle ben geldim. Haberin olsun nereye geleceğim dedim. Adamda hiçbir cevap yok, hiçbir şey yok. Millet seyirciler olsun, yorumcular olsun çalışmaz etmez diyor ya. Tamam örnek veriyorum, ben yatılı bir işe gittim. Çalışıyorum. Gözünüzün önünde çalışıyorum. Buradan yorumculara da söylüyorum, seyircilere de söylüyorum.
Söyle Kadriye Hanım. Dün söyleyenler bir cevap söyle.
Bu ne olacak?
Ha. Sen bak Kadriye Hanım da dün konuştu, ona söyle.
Ne olacak? Yani ne olacak?
Ha, sen de bunu bırakmak istemiyorsun.
Sen çok güzel oyun oynuyorsun. Melisa da oyun oynadı.
Vallahi hiç de oyun oynamıyorum.
Dinler misin? Melisa da
Sizin gibi mi?
Aa.
oyun oynadı. Sen de oyun oynadın.
Sizin gibi mi?
Dün dedin ki 11'de.
Sizin gibi mi oyun oynadık?
Ben oyun oynamıyorum. 11'de çıktı dedi.
Bir gidin ya.
11'de işe mi gidiliyor? Benim çocuklarım 6'da çıkıyor, 6'da.
Allah Allah.
11'de işe gitti dedin. Saat 1'de mi başlayacaktı dönercide çalışmaya?
Otelde
Tamam bir dakika.
Bir.
11'den çıktı, ben ne yapayım?
Sen oyun oynuyorsun.
Bir dakika yok.
Yalandan bir şeyler gösteriyorsun. Çalışmaya hiç niyetin
He.
Tamam ben de sana diyorum ki bak
yok. Hiç niyetin yok.
Oyun oynayan sizsiniz hadi.
ben de sana diyorum ki bak bütün seyircilere sesleniyorum. Tamam ben işimi buldum. Bak işimi buldum.
Melisa ne yapacak diyor.
Yatılıyı gittim. Yattım ben çalışıyorum.
Evet.
Bu ne olacak? Hadi bana söyleyin.
Başka bulacaktın. Bir tek adama niye dayandın? Ben işe gidiyorum pazartesi, ben işe gidiyorum pazartesi.
Tamam.
Böyle dedin ya. Ben hanımıma bakacağım dedin ya.
Tamam gene diyorum gene diyorum.
Başka iş bakacak. Tekstil var bir sürü ya.
Ben Anıl Bey'e ne dedim biliyor musun?
Bir sürü iş var. Merdivensin. Bir sürü para kazanıyor merdiven.
Ben merdiven değil.
Hurdacılar bir sürü para kazanıyor.
Bak ben merdiven değil her şey yaparım.
Bak her yerden haberim var, görüyor musun?
Ben de diyorum ki ben işe gittiğim zaman diyorum bu ne olacak diyorum. Hadi bana söyleyin
O da çalışsın.
O ne olacak?
diyorum ya.
Onu 15 gün bir ay burada şey yaparlar, müsaade ederler. Sen gir çalış bir ay.
Tamam tamam abi bak güzel.
Sen gir çalış bir ay.
O da çalışsın
Tamam abi.
Neden 2 aydır
ve Akif onu da çalışsın. El ayağı
He?
durmuyorsun, şey yapmıyorsun?
tutuyor. Niye Melisa çalışmayacak?
Ya çalışsın Esra Hanım,
Ben de çalışırım, bir
Evet.
kötü bir şey demiyorum.
şey değil yani.
Ben de diyorum ki ben iş buldum diyorum, çalışıyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Tamam yatılı olarak ben çalışıyorum.
Evet.
Gittim. İşe gittim.
Benim kafam işte mi olacak, bunda mı olacak?
Peki Akif o zaman o mu dedi sana çalışma diye?
Ya o demedi ya, o hiçbir şey demedi.
Hayır canım, benimle ne alakası var?
Beni sürüklüyor zaten, bana diyor ki işe git çalış diyor.
Git çalış git çalış diye ben işe gidiyorum.
Çalış diyor.
Ben niye çalışma diyeyim?
Zaten ben de diyorum ki bak, ben de diyorum ki amacım şu. Bak dışarıda avukat beye de söyledim. Amacım şu. Ben işe gideyim tamam çalışayım diyorum. Yatılı olarak ben gideyim çalışayım.
Evet.
Ailemi ben Melisa için arkama aldım. Tamam hayatımı kurmak istiyorum. Güzel bir hayat kurmak istiyorum. Ben de buradan diyorum ki seyircilere diyorum, yorumcular olsun. Ben gideyim çalışayım. Hemen şimdi gideyim istersen. Bu ne olacak diyorum ya. Bu ne olacak?
O da baksın teyzesinin yanına gitsin. Ne diyorsunuz Hüseyin Bey siz de bu duruma?
Allah Allah, ben kötü bir şey diyorum mu arkadaş?
Valla işin esası şöyle. Şimdi Akif ve Melissa bugüne kadar böyle bir şey yaptığınız için, yapılan yardımları falan ters teptiğiniz için olsa gerek biraz güvensizlik oluşturmuşsunuz ama şöyle de bir gerçek var. Şimdi Anıl Bey'in davranışlarının konusunda bir taraftan bağlanan Ayhan Bey de Anıl Bey'in çok dikkatli bir şekilde işçilerle iyi iletişimde olmadığını söyledi. Ben Akif'e aslında doğru söylemek gerekirse şimdi kalacak yer olmadan gerçekten sadece kendisini kurtaracak bir şekilde Melisa'yı kurtarmadan hareket edebilecek olsa yapar ama gerçekten öyle durduk yerde çalışılmaz. Hiçbir insan çalışamaz ya.
Ah.
Olmaz.
Ne diyorsun Vesile söyle.
Olmaz.
Heh.
Olmaz.
Yani çalışmasın mı diyorsunuz siz?
Yok çalışmasın demiyorum ama ya bu insanlara
Çalışmak istemeyen bir insan için bahanesi çok olurmuş.
He.
Taş bağlamışlar, oturdukları yerden kalkamıyor ama bize laf sokmayı iyi biliyorlar oradan.
Aynen. Siz de taş bağlamışsınız, oturduğunuz yerden kalkmıyorsunuz.
Ben oturmuyorum. Benim 3 tane evladım var, ben bakıyorum.
Allah Allah.
Ya.
Senin gibi de bak şimdi ağzımı açtırma bana, fena kızacağım.
Vesile Hanım şurada yanlışlık var. Melisa ile Akif'in bir anlaşıp Akif'in tek başına çalışacağı bir yöntemi bulmalar lazım.
Ta gitmemiş diyor. Orada konuşuyor ya.
Yani ikisinden biri bir fedakarlık edip kısa bir süre
Vallahi billahi çıldıracağım. Beni niye getirdin buraya ya?
Tamam.
uzaklaşması lazım. Bu
Allah Allah ya.
Tamam.
şekilde tabii ki olmaz.
Ya
Tamam hocam, ayarladılar. Teyzesinin yanına gönderdi. Niye gitti onu oradan etti, çıkardı onu oradan aldı geldi.
Ben
Teyzesi gönderdi.
teyzesi
çıkarmadım onu oradan.
Hiç gittikleri yere uslu durmuyorlar.
He.
İnsanların iyi niyetini kötüye kullanıyor.
Aynen.
İkisi de aynı.
Allah Allah, teyzesini tanımadan etmeden şey yapıyor.
Siz desiniz ya.
Ya teyzesi var ya 20
Allah Allah. Orada oturup
Bir şey
TL peynir almadın
konuşuyorsunuz.
söyleyeyim mi?
diye polis çağırdı ya.
Peki Akif şunu soruyorum. Pazartesi günü dün hani biz senin odada bulduk ya, sen niye ona işe gidiyorum dedin, gitmedin hiçbir
Allah Allah.
Bana işe gidiyorum dedi.
yere? Ona da yalan söylemişsin Melisa'ya.
Ya Esra Hanım ben 11'de çıktım. Allah seni inandırsın.
Bakın 11'de çıktım diyor.
Bak yalan söylemiyorum. 11'de çıktım. Hatta Okan da şahit. O gitti, Okan'la birlikte gittik. Hatta üçümüz dördümüz gittik. Ben orada forumda oluyordum. Belki dedim oraya gideyim de bir dönerciye gideyim de dedim.
Dönercide.
Belki dedim elimde param olur dedim. Bak tıraş olamıyorum. Papağan gibi oldum. Ben diyorum ki ben oraya gideyim dedim, çalışayım.
Gittin mi dönerciye sen?
Vallahi de billahi de gittim bugün.
Dün gittin.
He, dün gittim. Dün gittikten sonra adam dedi ki bugün de elemanımız lazım değil.
Ama sen bana çalışıyorum dedin.
Elemanımız var dedi.
Ama bak ne diyor Melisa? Çalışıyorum dedi, gitmiş dönerciye.
Çalışıyorum dedin.
Ya dönerciye gittim, adam dedi ki bugün elemanımız var dedi. Gerek yok dedi.
Okan da gelsin, o biliyormuş ya dönerciyi.
Allah Allah.
Okan. Nerede Okan ya?
Çocuğu da kaçırttı artık derdinden.
Ya ben zor Esra Hanım. Allah seni inandırsın, ben zor durumda olmamış olsam, bak olmamış, millet diyor yani bilmem bir şeyler bilmem bir şeyler, yorumcular olsun seyirciler
Onlar konuşurlar öyle.
Diyor ki onlar senin çalışmadığına inanmıyorlar.
konuşuyorlar ya. Konuşuyorlar. Ya ben de diyorum ki bak ben de diyorum ki tamam.
Ablanın yanındayken madem çalıştığına inanmıyorlar ya.
He.
Ablasının yanındayken nasıl çalışıp da ablasına parasını veriyordu. Ablası bilezik yapıyordu koluna.
Ben de ha?
He böyle yaparsınız aynen.
Ben de diyorum ki Esra Hanım, ben işimi gücümü buldum.
Allah Allah.
Hı.
Bak işimi gücümü buldum.
<laughs> Tövbe
Hikaye aynen.
Ben çalışıyorum.
yarabbim.
Bak işimi gücümü buldum, ben çalışıyorum. Şu anda çalışıyorum. Yatılı. Ben şimdi işe mi odaklanayım, orada iş mi yapayım, yoksa bu kızımı düşüneyim nerede diye.
Bilmiyor. Ha.
Hadi bana hak verin.
Ne yapacağım bunu düşün. Ama sen dedin ya pazartesi günü gideceğim diye.
Tamam nereye gidecek hadi bana söyle.
Oturuyor otelde bu zaten.
Nerede? Otelde.
Evet.
Otelde kaç gün duracak? 10 sene mi duracak?
Tamam onu sonra düşünürsün sen. Şimdi o gün niye ilk gün gidecekken düşünüyorsun? Bir gidip çalışsaydın, bir gün görseydin. Bir de arkadaşlarımıza demişsin ki Anıl Bey beni aradı gelme dedi.
Kim Anıl Bey?
Anıl Bey seni aramış gelme demiş sana.
Gelme mi demiş?
Kime dedi onu?
Bana söylemişti.
Bak sen ona öyle demişsin.
Ya ister gelsin ister gelmesin, ben o işe olumlu bulmam.
Hayır Anıl sana diyor gelme.
Denemek için eleman gelecekmiş. Beni ertesi gün bugün bekliyor diye dedin ya.
He. Allah'ım yarabbim.
Arkadaşım yalan atıyorsanız birlikte senkronize atın ya.
Allah ben
<laughs>
İkiniz.
anlamadım ki ya.
Yalanları da bilmiyor.
Yalanlar da farklı farklı sizin ya.
Kendini demedin mi bana?
Yalanını unutmuş.
Ya dedim tamam dedim ya dedim, ben de sana diyorum ki sen diyorum ne yapacaksın, hadi ben gittim diyorum, ne yapacaksın diyorum ya.
Boş ver, o da ne yaparsa yapsın artık.
Ya ben bunu düşünüyorum, ne yaparsa yapsın diyorsun ya.
O da kendine bulur bak, iyi bir yer buluruz biz ona zaten.
Allah.
Teyzesine gider şey yapar yani, yapmaz mı?
Teyzeme gidemem, binadakiler laf ediyor.
Vay. Teyzesi var ya teyzesi. Bildiğimiz 20 TL var ya Türk lirası. Peynir neden almadınız diye bize polis çağırdı, valizi eline verdi. Sen ne diyorsunuz ya?
Mutlaka kavga olmuştur. Söyle Okan gitti mi dönerciye?
Kavga mavga yok ya. Ana.
Dönerciyle görüştüm ben bu sabah Esra Hanım. Mücahit Bey'di Sefaköy'den. Akif diye biri beni hiç aramadı dedi.
Abi aramadı diyor ya.
Hayda.
Aramadı diyor. Ben aradım aradım mı diyorum ben. Gittim
Gitmemiş.
Gittim diyor.
diyorum, aradım diyorum.
Gitmemiş mi?
Dedim ki Akif diye biri gelip sizden iş istedi mi bir günlük? Hayır dedi, hiç gelmedi öyle biri yanıma.
Ha, nereye gitti bu o zaman 11'de otelden çıkıp?
Senin tanıdığın hangisi? O metronun oradaki mi?
Birlikte gittiğimiz.
Metronun oradaki değil. Ben Melissa ile birlikte forum doldurdum. Forum doldurdum aha aha.
Hani formda oldu Okan'ın bildiği işte.
Ama dün Okan'la birlikte...
Okan senle gitmedi mi?
Tam Okan da orayı biliyor.
Evet dün Okan'la birlikte gittiğimiz dönerci demişti.
Sen bir tane mi dönerciye gittin onunla?
Evet Mücahit Bey.
O diyor Mücahit.
Tam Okan da bir, Okan'dan sonra bir tane daha forum doldurduk. Aha sor.
Bu hatta videosunu da gönderdik biz buraya.
Ama Okan'la gittiğimiz dedi ya.
Videosunu da göndermiştik biz buraya hatta.
Tamam abla bir tane daha doldurduk. Hatta ben tek başıma gittim. VTR'si bile yayınlandı mı yayınlamadı mı onu bilmiyorum.
Sen ama Okan'la gittiğimiz dedin ya dün.
Ya tamam oraya da gittim diyorum. Vallahi billahi gittim oraya da gittim ya.
O ama gitmemiş diyor adam.
Kim diyor ya?
Mücahit Bey diyor konuştuğumuz kişi.
Vallahi bilmiyorum, şaşırdım kaldım da.
Ben de şaşırdım. Nereye gittin, ne
Ya ben niye çağırıyorsunuz ya?
Peki Akif
yaptın diye.
Ben niye çağırıyorsunuz ya?
otelden çıkmış mı?
Dün.
Dün mü? Yok, Akif sürekli oteldeymiş.
<laughs> Akif uzaktan dönerciyle telekomünikasyon mu soruyor?
Allah Allah, sürekli oteldeymiş diyor ya.
Akif bravo ya.
Ben anlamadım ki ya.
Telepatik iletişime bile başlamışsın ya.
Ya abi ben de
Ha?
Telepatik.
diyorum ki, bak ben de diyorum ki, bak sakin sakin oluyor avukat bey. Ben de diyorum ki ben işe gittiğim zaman diyorum, iş yaptığım zaman diyorum. Bak niye diyorum
Ha geldik şimdi oraya bak.
Ha.
ya?
İşte bak oraya geldik. Ta nişandan önce bak ne yapacağım.
Ne yapacak diyorum, onu düşünüyorum. Ben namusumu düşünmeyeyim mi ya?
Dur ne yapacağınızı söyleyeyim. Ta nişandan önce söyledim. Arkadaşım şimdi siz elinizde bir eleklik kıl yokken kalbur dükkan açmaya kalktınız. İkinizin de işi yok. İkinizin de yerleşecek yeri yok. İkinizin de bir hayat kurgusu yok. Hiçbir şey yokken ya birbirinize destek olacakmışsınız falan. Öncelikle ayrı ayrı bir iş bulacaksınız. Tek başınıza ayrı ayrı iş bulmaya çalışmanız daha doğru.
Evet.
Niye daha doğru? Çünkü iki kişiye birden iş yok çoğu yerde. Siz başka bir yerde belki yatılı, siz başka bir yerde yatılı. Önce bir hayata bir atılmak için bir para biriktirin ya. Siz istiyorsunuz ki yani başkalar, Türkiye'de başka hiç kimsenin olmadığı şekilde size ev verilsin. Yaşayabilecek birkaç aylık birikmiş bir para verilsin. İkinize birden iş verilsin yatacak. Böyle bir şey olmaz zaten.
Bir de Hüseyin Bey çok fazla şimdi yardımseverlerimizi aradığı için söylemem lazım.
Önce ikiniz bir kararlaştırıp nasıl iş bulacaksınız? Evet.
Çok fazla iş verildi, çok fazla imkan sağlandı. Bunların hepsi tepildi ya da gidilmedi.
Evet.
Neden diye soruyorum. Çünkü bundan sonra da böyle olacak. Akif birazcık bazen gerçeklerle yüzleşmek lazım.
Biz çoğuna gittik. Bir şey söyleyeceğim. Biz çoğuna gittik. Gidilmedi deniyor da burada. Biz çoğuna gittik. Börekçiye olsun gittik. Bilmem neye gittik. Hatta yanımızda ekipten bir hanımefendi de vardı.
Ne oluyor orada?
Adam bizi gördü. İstemeyiz biz dedi. Eleman aldık dedi
Benim haberim bile
Doğru mu bu?
ilk önce.
yok dedi.
Bir dakika. İlk önce eleman aldık dedi.
Kafede ne oldu? Kafeye gittiniz. Kafedeki niye olmadı?
İşte bu kan verme olayında dolayı kavga ettiğimiz için.
Biz kafeye gittik, börekçiye gittik.
Evet.
Ondan sonra börek...
Böyle kafe, karşıdaki kafe. İkinizi alacak kafe vardı ya karşıda.
Pendik'teki kafe.
He şey diyor.
Gittiğimiz.
Aslında orayla bir sıkıntımız olmadı. Bu kavga olayları olduğu için.
E niye olmadı sonra orası?
Kavga olayları olduğu için olmadı.
E o zaman da siz kavga ediyorsunuz. Söyle Vesile Hanım.
Niye olmuyor biliyor musunuz işleri?
Niye olmuyor?
Çok tembel olduğunuzu herkes fark ediyor ondan.
Allah Allah.
Sene maşallah çene çok güçlü, iyi çalışıyor ama vücut yok.
Evet. Hakkını edene lafını veririm, kusura bakmayın.
Tembellikten başınızı bile yukarı kaldıramıyorsunuz. O kadar.
Sizin yaptığınız ne ya?
Bana anlatma kızım, geç onları.
Sizin yaptığınız ne?
Ben 50'ye merdiven dayamışım. Sen kime dans etti haberin yok.
Sizin yaptığınız ne? Sizin yaptığınız ne? Orada oturup mikrofonu eline alıp yerli yersiz konuşuyorsunuz.
Kızım ben senin gibi oturup milletten yardım dilenmiyorum. Bana iyi bak.
Ben dilenmiyorum, kusura bakmayın.
Yaptığınızdan utanın, utanın.
Ne utanacağım, ne dileniyorum ben ya?
Biz utanıyoruz, size utanmıyor, hala cevap veriyorsun bana.
Aynen. Hakkını edene lafını veririm. Hiç konuşmayın öyle boş boş.
Melisa,
Öyle demeyin. Senden kaç yaş büyük o kadın?
Allah Allah. Büyükse konuştuğu lafı bilecek Esra Hanım.
Melisa ben her gün o
Öyle değil.
Hayır.
Pendik'ten geliyorum buraya biliyor musun?
Neden geliyorsunuz?
Her gün oradan buraya geliyorum. Neden geliyorum acaba sence?
Neden geliyorsunuz?
Neden geliyorum? Çalışmaya geliyorum biliyor musun?
Nerede çalışıyorsunuz?
Bana bak, sen dalga mı geçiyorsun bizimle?
Nerede çalışıyorsunuz?
Dalga mı geçiyorsun bizimle?
Evet.
Aynen.
Aa, biz dalga geçmiyor.
Oturuyor.
Biz burada bak nasıl sinir yapıyor görüyor musun?
Onu.
Tansiyonum 20'ye
Seyirciler.
Sinir ilacı için geçer siniriniz.
çıkıyor.
Oturuyorlar.
Evet.
Dalga geçiyorsun bir de. Ben her gün o Pendik'ten geliyorum işte.
He pendi mindi boş
Ne iş yapıyorsunuz?
Bunu bil.
ver. Pendi iş.
Ne iş yapıyorsunuz?
Bir dakika.
Sen görüyorsun ne iş yaptığımı.
Ne iş yapıyorsunuz?
Dün neden Melissa
Bu mu?
Dün.
Akif'e hiç kızmadı? Mesela hep kızıyor ya, kadınlar arıyor kızıyor, ona kazıyor.
Ya kızsın diyorum bak kızsın.
Hayır niye kızmıyor Akif, sen ver cevabını.
Kendisi versin cevabını niye kızmadığımı.
Normalde kızıyor ya, çalışmamana niye kızmıyor mesela?
Bana söz verdi.
Ne diye söz verdi?
Bundan sonra bağırmayacağım, çağırmayacağım, hiçbir şekilde rezil etmeyeceğim diye.
İnsan gibi gittim sordum niye gitmedin diye.
Ben de diyorum ki Esra Hanım, kurban olayım ya, seyirciler bile anlamıyor beni ya. Hiç kimse anlamıyor ki.
Söyle sen seyirciler anlat. Anlat.
Ben derdimi anlatamıyorum kardeşim ya.
Bunlar alışmış mikrofonu eline alıp şey etmeye.
Söyle, anlat bir anlat. Söyle.
Mikrofon alıyor, şak şak eve. Şak şak eve. Bu ne? Çalışıyor mu?
Çalışıyorlarmış canım. Aa.
Hı. Ama yapma bak, kaç yaşında kadınlar buraya neyle
Çalışıyorlar mı? Yok öyle bir dünya.
Ya bir dakika, bir dakika.
geliyorlar?
Bakın, bakın.
Yok öyle bir dünya. Ben bunun kimi yaptırdığını da biliyorum.
Burada bakın. Bir dakika. Burada var ya, yorumculara çok büyük haksızlık ediyorsunuz siz.
Allah.
Hayır, onlar böyle derken iyi.
Niye biliyor musunuz? Bir dakika. Bu insanların desteğiyle tam nişanlandınız, size de Pendik'te yatılı iş bulundu. Sen 4 dakika, sen 4 dakikalık yola ben taksiyle giderim gidemezdimden bir tartışma çıkarıp ertesi gün burada nişan bozmaya kalktınız.
Kınanızı onlar yaktı ya.
Böyle konuşmalarını alıp yapamam.
Öyle konuşma olur tabii. Bir kere bir ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Olmaz.
Madem o kadar anlayışlısınız birbirinize, tam evlilik noktasına geldiğinizde bir arabaya bindirdin bindiremedim tartışmasından hazır işi yatacak yere kaybetmeyeceksin ya. Elinize sürekli verilemez bunlar. Bu bakın yanlış yapıyorsunuz siz. Size böyle yorum yapar toplum. Toplumun tümü böyle yorum yapar.
Öyle yorum yaparlarsa da ben de söylerim.
Siz söyleyin bakalım, sokakta mı şey yapacaksınız böyle? Devam edin bakalım böyle yorum yapmaya. Sokakta mı kalacaksınız? Doğru söyleyen insanlara iki de bir şey yapıp durmayın.
Onu
Doğru. Kul takıp
Bir de
ya
durmayın.
bakın.
mahsus yaptırıyorlar. Ben anlamadım ki ya. Mahsus.
Heh, söyle Ayşe.
Kur'an elle çarpsın mahsus. Mahsus. Yemin ederim mahsus ya.
Kendi çok mu iyiymiş?
Anneniz aradı, size güvenmedi.
Kendisi çok mu iyiymiş babası?
Gittiniz, teyzenizde kaldınız, istenmediniz.
Ha. Aha.
Hiçbir topluma girdiğinizde hiçbir yeriniz yok sizin.
Peki bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Akif sana öyle hiç
Bir şey soracağım.
Önceden
inanmıyorum.
Bir şey soracağım.
Başından beri inanmadım.
benimle birlikte değilken peki
Gene inanmıyor,
Teyzesi.
nasılmış?
güvenmiyorum.
Diyorum ki teyzesi diyorum 20 TL bildiğimiz Türk lirası 20 TL var
Ay siz çok güvenilirsiniz.
Oldu.
ya, peynir almadınız diye niye polis çağırdı?
Sen orada oturup yatacaksın. İyi yapmış, canı sağ olsun.
Niye polis çağırdı diyorum.
Size
Aa, iyi
Şimdi bak,
niye kimse güvenmiyor?
yapmış.
bence şu doğruydu.
Allah Allah.
Teyze de kalırken sizin çalışmanız lazımdı.
Zaten işi buldu.
Çalışsaydınız.
Ama teyzem 20 TL için kovduğundan dolayı gidemedi işe.
Peki sen gittiğinde iş buldun mu
Ya abla.
Ben de baktım iş.
Melisa? Hı hı.
Paketleme falan işi buldum. Bunları eve çağıracaktım evde yapayım diye.
Hı hı.
İşte evden kovulunca ev işi de olmadı.
Biz sabahları bak Esra Hanım, biz sabahları Kur'an elbi bak getir ekmeğe Kur'an'a basayım ki bak huzurunda bak 85 milyon beni izliyor. Çok da özür diliyorum. Sabah 6'da uyuyoruz ya biz.
Hı hı.
Ev bakıyoruz ya, kaç tane eve yazdım WhatsApp'tan okutayım ya.
Ev bakıtınız için.
Ev bakıyoruz vallahi da billahi da ev bakıyoruz, bulamıyoruz ya.
Evet.
E nasıl bulacaksınız ev çalışmadan?
Ya ucuz köy evler oluyor ya.
Kiralar burada.
1500 liraya, 1000, aha 2000 liraya buldu. Bulmadı mı?
Buldum.
Buldu.
Hı hı.
Adam dedi ki isterseniz dedi, gelin eve bakın dedi. Aha konuştuk, sabah konuştuk daha. 1000 lira kira, 1000 lira ya.
Nasıl iş bulmadan bunu yapacaksınız? Bir sürü iş imkanı bulunuyor size. Bunlarda çalışmanız lazım. İşte o haftaya hani karşıdaki kafe vardı ya mesela, karı koca size hem de kalacak yer verecekti. Bir kere daha siz evlenemediniz kavga etmekten.
İşte bu tartışmadan dolayı.
Devamlı kavga ediyorsunuz. Daha bir evliliğiniz de olmadı.
Ya bizim bir haftada tamam da bir iki hafta bak iki hafta Ankara'ya gittik geldik, ondan sonra hiçbir kavgamız oldu mu?
Daha siz karı koca değilsiniz bu arada.
VTR'de izlendi mi? İzlenmedi. Ben de diyorum ki ben işe gittiğim zaman diyor.
Siz daha dönerken kavga ettiniz ya.
Ne zaman?
Birbirinizi sosyal medyada paylaştınız. Bu adam iğrençtir bilmem ne diye. Sosyal medyada paylaşmadınız mı birbirinizi?
Tam paylaştı. Ona bir şey demiyorum.
Ne zamandı bu? Ne zamandı onun tarihi?
Buradan gitmeden önce.
Bayağı oluyor canım.
Tamam daha yeni cuma günü ya. 3 gündür kavga etmiyorsunuz siz daha Gülşen Hanım.
Tamam etmiyor Esra Hanım. Benim de amacım şu.
Biraz evvel dönerciye gittim diye Akif dün için. Melissa dedi ki yağmur yağıyor dedi. Onun için dedi gitmedi dedi. Şimdi bunun hangisi doğru?
İşe gitmedi. Bu Anıl Bey'in olduğu yere.
Yağmur yağıyor dedin. Yağmur yağıyor dedin, işe gitmedi dedin. Anıl Bey falan dönerci mönerci demedin.
Doğru. Doğru.
İşe, ha, yağmur yağıyor diye
Evet
Ya Anıl Bey.
gitmedin dedi.
önce yağmur yağıyor gitmedi dedin.
Evet.
Yağmur
Yani
Evet gitmedi
yağıyor
senin
dedi.
gitmedi.
Bak
varsayımın mı bu?
Yağmur yağıyor dedim gitmedi normal
Esra Hanım.
Ha,
Esra Hanım.
işe.
evet.
Bir şey sorabilir miyim?
Bana da söylediği laf Anıl Bey aradı böyle böyle başka birini.
Anıl aradı mı seni iş başka birini buldum diye?
Bana sen ne yaptın? Gösterdin Anıl Bey diye konuşmanızı.
Tamam göster, sıkıntı yok da Esra Hanım.
Adam dün ne dedi?
Hayır sıkıntı yok, öyle bir şey oldu mu?
Aramadım ben dedi.
Ya ben de diyorum.
Adam aramadım dedi dün yayına bağlanıp.
Hatta grupta adam bak WhatsApp şeyini açtım. Grupta da söyledim.
Hı hı.
Ayhan Bey diyor ki o işe diyor kesinlikle kimse gitmesin, güvenilir bir iş yeri değil diyor. WhatsApp'ta da görüntüsü attım diyorum ya.
Tamam sen bana aramasını gösterdin o adamın. Kimdi o zaman?
Allah Allah.
Dün adam arama bağlandı.
Mahsus yaptırıyorsunuz ya. Mahsus Allah çarpsın.
Bu ne zaman?
Vallahi bir de gülüyorlar ya. Bir de gülüyorlar abi, böyle bir şey yok ya.
Ha. Söyle Esin Hanım ha.
Böyle bir şey yok ya.
Melissa, sen neyi savunuyorsun?
Neyi savunuyorum?
Sen Akif'i nasıl savunuyorsun?
Niye?
Sana hiçbir gelecek hazırlamayan bir adam.
Doğru.
Senin yemeni içmeni zamanında laf eden adam, seni aldatan adam. Şimdi geçmişsin karşımıza, Akif'i savunuyorsun bize.
Ne yapayım? Kırbaçlayayım mı?
Daha dün demiyor muydun?
Boğayım, öldüreyim mi?
Daha dün demiyor muydun? Adam olsun bana baksın demiyor muydun sen?
Öldüreyim mi? Öldüreyim mi yani?
Nasıl bu kadar sessiz duruyorsun? Çalış demiyorsun. Kendin iş bulmuyorsun.
Diyorum ne yapayım? Çocuk değil yani, peşinde dolanamam her zaman.
Çık şu caddeye, Mecidiyeköy'e çık. Bir sürü iş ilanı var. Camlarda asılı olan.
Aynen.
Eleman arıyoruz diye. Nasıl iş bulamıyorsunuz koskocaman İstanbul'da?
Evet.
Doğru diyor.
Ya bizimle dalga geçme Allah aşkına ya.
Biz sizinle dalga geçmiyoruz da kusura bakmayın yani.
Dalga geçiyorsun resmen. Kendini de küçük düşürüyorsun.
Elinize mikrofonu alıp oradan karşıdan konuşmak kolay.
Sen
Kolay ya, insana kolay geliyor ya.
Bak şimdi şunu söyleyeceğim.
Oturuyor. Kolay geliyor.
Kolay falan değil. Bak sana kaç yaşına gelmişler buraya.
Allah. Vallahi kolay ya.
Niye kolay olsun? Onlar da kaç yaşında kadınlar ya.
Allah Allah.
Esra Hanım.
Heh.
Bizim de böyle çocuklarımız var. Biz 5 tane çocuk büyüdü, 5 tane çocuk evlendirdim ki İstanbul gibi yerde. Sen dünden beri o kadar bir mülayim oldun ki Akif'e laf söylettirmiyorsun.
Ne yapayım, öldüreyim mi yani?
Çünkü ben neden laf söylemediğini söyleyeyim mi size?
He, bir şey oldu dünden beri.
Çünkü Akif şunu söylüyor. Akif diyor ki ben seni bırakamayacağım için çalışamam diyor ya.
Ha?
O da Melisa'nın hoşuna gidiyor. O yüzden ses çıkarmıyor.
Hoşuna gidiyor mu içti kaldı.
Ama bu aslında doğru bir şey
Hayır, ben
Ne olacak?
değil.
çalış diyorum ona zaten.
Doğru bir şey değil. Çünkü Melisa bu şekilde evlilik yürütemezsiniz.
Esra Hanım ne olacak?
Nasıl çocuğunuz olacak?
Ekmek elden su gölden.
Hı hı, aynen.
Nasıl evde oturacaksınız, yaşayacaksınız? Hayat çok pahalı. Sen gencecik adamsın, sen gencecik kızsın. Güçlüsünüz, sağlıklısınız. Allah size güç kuvvet vermiş. Şükredip çalışacağınıza o nerede kalır? Bu döngü hep devam edecek.
Ben ona git çalış diyorum yani.
Ne yapacaksınız?
Ayağına da pranga bağlamıyorum ki.
Sen nerede kalacaksın o sırada Melisa?
Tamam. Hadi.
Nerede kalacak onu soralım.
Hadi sor.
Teyzeme gidemem zaten, binadan da istemiyorlar.
Ah.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Binadan niye istemiyorlar?
Şimdi biz o gün evden çıkarken yönetici aşağı indi teyzemin kapısına. Teyzem de biraz pısırık. Bu benim yeğenim burada kalıyor falan diyemediği için adam da bizi ev sandı.
Hı.
Akif'e gitti, dedi ki bir daha dedi sen de kız da buraya gelirseniz dedi kemiklerinizi kırarım dedi. Bu teyzemi döven kadının tarafından biri sandı bizi.
Ben adama diyorum ki bak bak bak. Adam kapıya geldi tıklattı, polis çağırmış herhalde hanımıyla birlikte. Onu ya diyorum Melisa diyorum eşyalarını falan al diyorum çık diyorum. Hadi çık hele diyorum.
Adam da diyor ki evde durun diyor, polis geliyor diyor.
Adam kapıyı örtüyor. Burada durun diyor, polis gelecek şimdi diyor. Ya abi gözünü sevdiğim konuyu kapat diyorum ya.
Neyse hep bir olayların içindesiniz yani. Belki gerçekten hani şansa mı artık şansınızın kadersizliği, bahtsızlığınız mı bilmiyorum ama hep negatif şeyler sizi buluyor. Kısa bir aramız var. Aradan sonra önemli bir şey açıklayacağım. Şimdi bazen birine fazlaca yardım etmek de kötülük yapmakmış. Çünkü o zaman onlar hiçbir şey yapmıyorlar kendileri için. Nasıl olsa yardım gelir diye. Benim Melisa ile Akif için yapacaklarım bu kadar. Bundan sonra ben elimi taşın altına koymam. Bundan sonra hayat, yollar onlara açık olsun. Yarın tekrar saat 14.20'de görüşmek üzere efendim.